Bir, iki, üç, başla.
Adrese Büyüteç bir izleme projesi. Ee, bir izleme projesini neden yaptık diye belki birkaç şey söylemek gerekir. Bugüne kadar bizim gönüllülükten anladığımız temel şey başkaları için bir şeyler yapmak. Oysa ki e, sivil alanda e, insanların kendi haklarını e, geliştirmeleri, daha iyi bir yaşama ulaşmaları ile ilgili, kendi ihtiyaçları için bir şeyler yapmaları ile ilgili e, bir sürü etkinlik, işte faaliyet, mücadele devam ediyor. Gençlik alanda baktığımız zaman gençlerin kendi hakları ile ilgili, kendi ihtiyaçları ile ilgili çalışmalar tarihsel olarak Türkiye'de var. Fakat gençlik çalışması diye tabir ettiğimiz alan içinde çok fazla yok Türkiye'de. O yüzden biz izleme metodunu biraz bir araç olarak da burada gördük. Yani gençlerin günlük hayatta başlarına gelen şeyleri biraz daha yüksek sesle söylemeleri, gençlerin kendi haklarıyla ilgili farklı kesimlerle tartışmasını sağlamaya yönelik bir platform oluşturmak gibi nedenlerle biz bence izlemeyi bir metod olarak uyguladık.
Bir şeyi izlemek, denetlemek, evet metot bu. Ama ben bu işin merkezinde görüyorum. Çünkü ben yurtkuru öğrencisiyim ve ben onu yaşıyorum.
Çünkü hep başkaları adına hani toplumda eksik gördüğümüz e, farklı e, konulara dağılmıştık. Hani hiç gençler hakkında, gençlerin sorunları hakkında bir e, projeyi e, rastlamadım. Belki fark etmedim. Bu projede bizim sorunlarımız vardı aslında. Güzel olan buydu.
Adrese Büyüteç'te üç tane kurum beraber çalıştık. İstanbul Bilgi Üniversitesi'nden Gençlik Çalışmaları Birimi bu işin daha dokümantasyonu ve işte içeriğine yönelik destekler verdi. İstanbul Bilgi Üniversitesi bünyesindeki S T K Eğitim Araştırma Birimi yine eğitim desteğinde işin içinde yer aldı, İçerik desteği verdi. Bence tüm bunların yanında bu işin kavramsalı ile ilgili de önemli bir temeli tartışmamızı sağladı. O açıdan kurumsal olarak bu işin içinde böyle yer aldılar. Toplum Gönüllüleri Vakfı da bu işin yürütücüsü olarak aslında bütün bu süreçlerin ana Nasıl diyeyim, hem yürütücüsü hem de sorumlusuydu. O çerçevede de T O G işin lokomotifi olarak bu işi sahada uygulayan kurumdu. Bu ama üçlü bir ilişki vardı burada. Yani hem sivil toplum, biraz işin akademik yanı, biraz işin dokümantasyon yanı gibi bir ilişki vardı orada. O açıdan da ben bu üç kurumun işbirliğinin önemli olduğunu düşünüyorum. Temelde devletle yurttaşlar arasındaki ilişkide e, sivil izleme çok önemli bir araç. Çünkü devlet dediğimiz şey e, yurttaşlar için var. E, yurttaşlar devlet için yok. O yüzden izleme hakikaten yurttaşların devlet üzerindeki denetimini, kontrolünü <coughs> arttıran bir e, mekanizma bence. E, bu çerçevede devletle gençler arasındaki ilişkide e, belki ibreyi biraz daha gençlerin lehine e, döndürebilecek de bir araç olabilir e, diye düşündük. E, bu çerçevede Adrese Büyüteç ve bir izleme projesi olarak bu işi hayata geçirdik.
Sorunlar hakkında çözüm yolları. Yani ben e, isyan ederek nereye kadar isyan edebilirim ki? Ya da bir şeye kızsam, hani kavga etsem, e, o an kavga ederim, belki o, o anı çözebilir. Belki de çözmeyecektir. Ama bu süreç bana e, hakkımı nasıl demokratik yollarla arayacağımı gösteriyor. Bu çok güzel bir şey. Yani gençlerin enerjisini e, pozitif anlamda, olumlu tarafa çekmesi çok güzel bir şey.